Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. AYT denemelerine yine hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü AYT denememizde arkadaşlar Sonuç Yayınları'nın hazırlamış olduğu AYT deneme 4 olacak arkadaşlar. Yalnız geçen senenin denemesi olduğunu fark ettim. Yine soruları görmenizde fayda var arkadaşlar. Hemen soru çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, 35. soruyla sosyal bir testine başlıyoruz. Ne diyor burada? Her biyomun kendine has bitki ve hayvan topluluğu vardır. Yani şimdi biyom deyince aklınıza gelecek olan şeyler arkadaşlar benzer bitki ve hayvanlar olsun. Yani benzerlikten biyom aklınıza gelsin, tamam. Şimdi de burada aşağıdakilerden hangisi harita üzerinden taranarak gösterilen yerlerde görülen biyomun özelliklerinden biri değildir? Şimdi peki bu biyom nedir arkadaşlar? Bu biyomumuzun adı arkadaşlar tropikal yağmur orman biyomu. Tamam mı? Tropikal yağmur ya da ekvatoral biyom da diyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Bu biyomun bulunduğu alanlarda her mevsim sıcak ve yağış geçer. Evet, doğrudur arkadaşlar. Orangutan, kaplan, goril, jaguar, yılan ve leopar baş hayvan türleridir. Doğru. Özellikle bak kaplana dikkat et. Bak ormanların kralı aslan değil kaplandır. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü aslan ormanda değil, ormanda yaşayan kaplandır. Doğal bitki örtüsü yıl boyu yeşil kalabilen uzun boylu ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlardır. Evet arkadaşlar doğru. Buraya tropikal yağmur ormanları diyoruz buraya. Bitki çeşitliliği ve orman altı florası bakımından yeryüzünün en zengin ormanlarına sahiptir. Doğru. Bu biyom yalnızca kuzey yarımkürede görülmektedir ve bu biyomda yıllık sıcaklık farkı çok fazla. Olur mu ya? Sadece kuzey yarımkürede görülür mü? Şöyle ekvatoru çizdiğin zaman yani hem kuzeyde hem güneyde var. Yani bir kere yıllık sıcaklık farkı çok fazla değildir. Çok azdır arkadaşlar. Hatta en azdır. Bu yüzden doğru cevap ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Evet, şimdi sırada 36. soru var arkadaşlar. Şöyle gelelim 36. soruya. Evet, 36'da ne sormuş bize? Bize bir grafik vermiş arkadaşlar 36'da. Burada ne diyor? Aşağıda nemli bir iklim bölgesinin yükselti değişim grafiği verilmiştir. Ya, tamam. Buna göre yükselti değişim grafiği verilen bölgede hangi doğrultuda heyelan riski daha fazladır? Arkadaşlar heyelan için şöyle diyeyim. Bir, yükselti dediğimiz eğim lazım ve bir de yağış gerekiyor. Yani tabakaların durumu. Şimdi mesela şuraya baktığım zaman burada ben eğimi fazla olana bakmam lazım. Yani en eğimli olan araziye bakmam gerekiyor arkadaşlar. Tamam bu arada. Yani şuradaki eğimi bulmam gerekiyor. Şimdi en eğimli bölge neresi arkadaşlar? 4000'den 2800'e gelen alan. Şimdi bana ne diyor? Nemli iklim bir bölgesinde. Yani nemli iklim bir bölgesinde ise yağış da varsa bu alan içerisinde zaten nemli olması onu gösterir. Ve bu alanda heyelan riski hangisinde en fazladır? Tabii ki arkadaşlar bir numaralı doğrultuda heyelan riski en fazladır. Yani En az derseydi neredeydi? Şu alanda en azdır arkadaşlar. Çünkü burada düzlük bir alan var. Şöyle diyeyim, şurada heyelan riski en azdır diyelim. 37'ye geçelim. Evet arkadaşlar, geldik 37. soruya. Bu arada 37 ile 39'u aynı şeyde çözeceğim arkadaşlar. Yani soru ayırt etmeden. Tamam. Buna göre harita üzerinde işaretli yerlerden hangilerinde gelişmiş ülkeler olduğu söylenebilir demiş. Bakalım, gelişmişlik seviyesi belirlenmesi genellikle ülkelerin ekonomik özellikleri değerlendirilir. Birleşmiş Milletler yaptığı sınıflamaya göre gelişmişlik seviyesinin temel ölçütü kişi başına düşen milli gelirin 1000 ile 10.000 dolar arasında olduğu ülkeler gelişmekte. 10.000 doların üzerinde olduğu ülkeler ise gelişmiş ülkelerdir demiş. Hangi ülkeler gelişmiştir diye soruyor bize. Evet, Avrupa'daki ülkeler gelişmiştir. Amerika gelişmiştir zaten arkadaşlar. Bu arada 4'ün bulunduğu alanda hangi ülke var burada arkadaşlar? Neydi burası? Endonezya. Tamam, Endonezya'nın bulunduğu adalar. Endonezya. 3 numaralı alanda Kolombiya, Venezuela arası diyelim. Tamam, her neyse 1 ve 2 doğru cevap oldu burada arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim 39'a, hemen yanındaki soruya geçeceğim demiştim. Aşağıda bir coğrafyacının gittiği bazı şehirler verilmiştir. Bu coğrafyacının gittiği şehirlerin gelişiminde etkili olan ortak fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi Detroit nerede? Amerika Birleşik Devletleri. Ne zaman Detroit diye bir şey görsem hemen aklıma Detroit Pistons diye bir basketbol takımı geliyor arkadaşlar. Düsseldorf nerede? Almanya'da. Manchester deyince akla Ömer Üründül gelir. Manchester nerede? İngiltere'de. Tokyo nerede arkadaşlar? Japonya'da. Bunların ortak özellikleri nedir diye soracak olursanız bunların ortak özellikleri sanayidir arkadaşlar. Var mı şıklarda? Evet, doğru cevap ne oluyor? B seçeneği olmuş oluyor. Şimdi gelelim diğer alttaki sorulara. Evet, 38 ile 40'ı da beraber çözeriz arkadaşlar burada. Aşağıda Türkiye'nin taraf olduğu çevre anlaşmaları verilmiştir diyor arkadaşlar bizlere. Bakalım. Evet, aslında şöyle bir yakınlaştırsak nasıl olur? Evet, şöyle yapalım. Daha güzel. Tamam. Türkiye'nin taraf olduğu çevre anlaşmaları. Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi demiş arkadaşlar. Bu Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi ne ile alakalı? Küresel ısınma ile alakalı arkadaşlar. Tamam. Biyolojik Çeşitlilik Sözleşmesi, Ozon tabakasının korunmasına dair Viyana Sözleşmesi, Uluslararası Önleme Sahip Sulak Alanlar Sözleşmesi, Ramsar. Tamam. Türkiye'nin bu sözleşmelerde taraf olması ve çevre politikalarını hangi ülkesine göre hangi ülkesine örnek gösterilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar bunlar Korumaya ve doğayı korumaya ve önlemeye yönelik olan projeler ve sözleşmelerdir. Burada kirleten öder değil. Geri dönüşüm değil, işbirliği değil, ileriyi görme değil. Burada ne var? Önleme. Yani küresel ısınmayı önleme, biyoçeşitlilikte sözleşmesi içerisinde azalmayı önleme, biyoçeşitliliğin ozon tabakasını korumayı önleme, Ramsar'la da sulak alanları korumayı önleme arkadaşlar. Bu arada Ramsar Sözleşmesi İran'da imzalanmıştır. 1971 yılında, haberiniz olsun. 40. soru, son soru. Ne diyor burada? Dünya üzerinde sanayi, hizmet ve enerji alanlarında önemli üretim bölgeleri bulunmaktadır. Buna göre yukarıdakilerden hangileri enerji üretim bölgelerindendir? Yani enerji deyince aklına arkadaşlar kömürü gelsin, işte petrol gelsin, işte doğal gaz gelsin. Yani bunlar. Kuzey Amerika bir enerji bölgesidir arkadaşlar. Antarktika'da enerji şu an itibariyle bilinen yok. Tamam. Yani belki bu daha sonra olmayacağı anlamına gelir mi? Gelmez ama şu anki şeylerimizde yok. Onu söyleyelim. Orta Doğu evet enerji üretim bölgesidir. Grönland'da yok arkadaşlar. Burada doğru cevap ne oluyor? O zaman 1 ve 3 olmuş oluyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.